Bakın da gördüğünüz yerler Tuna Nehri ile Sava Nehri. Nuri Paşa hemen bu gördüğünüz yerde yatmak lazım. kararlarına da Nisan ve Mayıs ayları. Bu geçici sayı soykırımdır. Bunu dünya devletleri bağlı. Türk Kültür Sohbetleri adı altında bugün e, Gence'de e, drama tiyatrosu e, kuran e, üst değerli kardeşimizle beraberiz. E, hem proje müdürü burada hem yönetmenimiz burada. Sizlere e, bu tiyatronun e, kuruluş amacını e, ve kuruluş sırasında yaşadıkları zorlukları, bundan sonraki projeleri ve gençlere tavsiyelerini e, anlatacaklar. E, İstifade etmeniz dileğiyle. Ali Bey hoş geldiniz. İlk önce sizden başlayalım. Ali Kasımov Bey, e, bu projenin müdürü müdürüsünüz. Nasılsınız, iyi misiniz Ali Bey? Çok sağ olun, teşekkür ederim Metin Bey. Ali Bey, e, bu e, tiyatroyu kurmaktaki amacınız neydi, nasıl kurdunuz? E, bunları bize anlatırsanız e, bizi izleyenler de istifade etmiş olurlar. Buyurun söz sizin. Metin Bey, nazarınıza çatırmaz diyelim ki Gence Devlet Dram evet. Tiyatrı 1895. yüzyılda ilk tamaşı ile fayaliyyat yani zaman zaman həmin, e, teatrın ilk tamaşası 1895-ci ilde Ama ona kadar e, e müeyyən məktəblərdə e, dram dərnəkleri kimi dərnəklər yaradılmış. yani tamaşalar hazırlanmağa, kiçik tamaşalar hazırlanmağa başlamış. Şahitlerin kömüyle. Bunun ardınca isə gəncədə e, demeli faaliyet gösteren e, gənc istedatlı e, ziyalıların kömüyle müeyyən e, trupalar yaradılır. Onlar teatr e, tamaşaları oynamaya başlıyorlar ve nihayet 1895-ci ildə ilk e, dram tiyatronun ilk tamaşası oynamaya e, oynanılmağa yani Yəni Gəncə Dövlət Dram Teatrı ilk fəaliyyətini 1895-ci ildən ve bugüne kadar zaman zaman teatr çok büyük uğurlar elde ederek çok büyük senet karifeyləri bu teatrda yetişmiş ve onların her, her biri Azerbaycan medeniyetine, Azerbaycan teatr coğrafyasına hizmet etmişler. Yani bunların sayısı çok e, saydadır. Yani indiye kadar Gəncə Dövlət Dram Teatrının e, boya başa çatdırdığı, ərsiyyə çatdırdığı teatr sənətkarları, karifeylerin sayını demək olar ki, haradasa bir 65 büyük tarix şəxsiyyətler Gəncə Teatrında indiye kadar evet. faaliyet göstermiş, dünyalarını değişmiş. Onların selefleri olan e, büyük böyük adamları bugün de öz yaratıcılarını Gəncə Dövlət Dram Teatrında davam etdirmektedirlər. Yani 36 neferden ibaret. Büyük bir təşkilatdır, kollektivdir Ve onların 44 neferi aktörlerden ibarettir. Bundan geri yaradıcı insanlar, rejissorlar, e, faaliyet gösterirler. E, bunların her biri bugün Azerbaycan tiyatrında, Azerbaycan teatrları arasında faaliyet gösteren devlet teatrları arasında e, faaliyet gösteren teatrlardan biri de Gəncə Devlet Dram Teatrıdır ki, bugün öz repertuarını klasik edebiyatla e, meşgul olmağa, yani klasik edebiyatın incelerini e, sehnelestirmeye e, teatr severlere çatdırmağa çalışır. E, teyatron, e bütün kollektivi e, bugün el ele -el vererek en yüksek naliyetleri elde etmek için azimle çalışırlar. Az Nözerinizde çatdırmak istedim ki, bugün Gəncə Dövlət Dram Teatrının e, büyük sənətkarları, bu sənətin incilerini, sənətin e, büyüklüğünü özlerinden evvelki sənət adamlarından örgenmiş, əxsiz etmiş ve bugün de həmin adamları e, gənc büyük çox ifadə verməkdir. Yəni gənc nəslin yetişməsi üçün, onların bir sənətkar kimi fəaliyyətləşməsi üçün hər biri əlindən gələn əsərləri yəmlirlər. Buna görə mən bu gün e, bir atərlə aləmində səhərən insan kimi e, fəxr edirəm ki, həqiqətən bu gün e, 120 illik bir tarixə malik olan Gəncə Dövlət Dram Teatrında çalışırıq və çalışırıq ki, həmişə e, dünya teatrları ilə əlaqə saxlayaq, dünya teatrlarında gedən proqesslərə integrasiya edək, yəni onlarla bir-biri ilə əlaqə saxlayıb, dünya teatrları bu gün nə ilə nəfəs alırsa, biz də onları öyrənməyə çalışır və özümüzün olan ə, imkanlarımız nədirsə, onları da həmin ə, teatrların ə, əməkdaşlarına, nümayəndələrinə çatdırmağa çalışırıq. Əlbəttə ə, bütün əldə olunan uğurlar hamı kollektivin birgə zəhmətinin bəhrəsidir. Qeyd etmək istəyirəm ki, artıq son illərdə Gəncə Dövlət Dram Teatrı bir 20 defiye yakın harcı ülkelerde kesirilen e, çok mühteşem tiyatro festivallarına katılıp e, elbette de Türkiye'de e, birçok şehirler İstanbul'da, e, Girasonda, Konya'da, Adana'da, e, Ukrayna'nın muhtelif şehirlerinde, e, Başkırıstan'da, Ufa şehirinde ve ümumiyyatla birçok şehirlerde çok büyük mühteşem tiyatro festivallarına katılarak Gəncə Dövrət Dram Teatrına eyni zamanda Azerbaycan Teatrını temsil etmişti. Şükürler olsun ki, bugün e, Gəncə Dövrət Dram Teatrının e, Türkiye ə cümhuriyyətinin qardaş Türkiyə dövlətinin teatrlarının əksəriyyəti ilə dostluq əlaqələri vardır. Bu dostluq əlaqələri daha da genişlənməkdə, inkişaf etməkdədir və güman eləyirəm ki, mütəmadi olaraq bizim bu əlaqələrimiz, ə, qardaşlıq, dostluq əlaqələri yaradıcılıqla da davam edəcəkdir. Teatrlarınız bir-birinin vəylə bir səhnələri dəyişərək daha yaxından tanış olacaqlar. Evet, çok teşekkür ediyorum Ali Bey. Gayet güzel özetlediniz. Peki ben burada spesifik bir soru sormak istiyorum. Elbette tiyatronun amacını siz açıkladınız, oradaki niyetinizi de söylediniz. Fakat bu son yaptığınız bir filmi ben gördüm, kısa bir film çalışmanız var. Hocalı ile ilgili. Böyle bir amaç var mıydı hocalı, hocalı dramını anlatmak, hocalı faciasını anlatmak? bibi amaç da yolu açıq. Eee nəzərinize çatdırmaq istəyirəm ki, Xocalı soyqırımı e, dünyanın miqyasında misli görünməmiş, e, böyük bir fəciətdir, soyqırımıdır. E, və biz də bir teatr olaraq həmin o səhnəni e, filmi çəkməkdə məqsədimiz e, Xocalı soyqırımında baş verən hadisələri daha real şəkildə imkan daxilində e, həməyə çatdırmaq məqsədimiz bundan ibarətdir. İndi ona nə dərəcədə biz nail olmuşuqsa, yəqin ki bu barədə fikri tamaşaçılar deyəcəkdi. Ümumiyetle bizim Gəncə Dövlət Dram Tiyatrı'nda Gəncədə faaliyet gösteren bütün tarih şahsiyetlerin her birinin bireysinde bugün rolükler de, gösterilmektedir. Hocalı soyqırımı ilə bağlı ise bu fikre geldik ki mutlak şekilde, hemen hadiseler tabiatın boynunda lint alınsın ve olan hadiselerin hemen şekilde az miktarda da olsa çalışmışıq çalışmıştık. Hangi hadiseler baş verib, yani e düşmənlərin e, xadı başa çürdüyümüz cibətlər nəden ibarət olur? Onları gənc nəsləyə gələcək nəslə çatdırmaq və onları vətənpərvərlik ruhunda tərbiyə etmək, onları vətənpərvər bir insan kimi yetişməsi üçün çalışmışıq ki, e, bu hadisələri zaman-zaman insanların yaddaşına gətirək. Yaxşı, Ali Bey, çox təşəkkür edirəm. Siz layihə müdiri olaraq aydınlattınız bizi. Eee, izninizlə mən, eee, Yusuf Beyə e dönmək istəyirəm. E, Yusuf Bey, e, siz de hoş geldiniz. Lütfen mikrofonunuzu açın Yusuf Bey. E, Yusuf Bey, size şöyle bir sorun var. E, evet, e, Ali Bey bahsetti ekip e, çalışmanızın kaç kişiden oluştuğunu, ekibinizin e, kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz. Siz bu projede yönetmensiniz. ve yönetmen olarak e, yaşadığınız zorlukları size anlatır mısınız lütfen? Tabi Ali Bey e, gerek olan haberleri söyledi, size məlumatları verdi ve biz Gəncə Devlet Dram Tiyatrosu olarak birçok videolara e, müracaat ettik. Yani videolar çektik. Nizami Gencevi'den e, Azerbaycan'ımızın Gəncəmizin dahi sanatçılar olmuş insanlardan yazarlarından ve bu defa projenin ee, müdürü Ali Bey'di. Yani Ali Bey bir kez bizi yırdı evet. ve söyledi ki, hocalığıyla ilgili, hocalı faciası için soykırımıyla ilgili bir kısa metrajlı bir film işleyecek. Ve öylece de bütün ekibimiz seferber oldu. Yani e, hemen videoda, hemen e, filmde tiyatronun bütün ekip, herkes oyuncularda, tekniklerde hər kəs orada iştirak elədi. Yəni hər kəs öz zəhmətini, əziyyətini əsirgəmədi. Və əlbəttə ki, çətinliklərdən biri də o oldu ki, soyuqda, gecə, qarda meşədə bu işləri görmək e, oyunçular üçün də çətindi, hər kəs üçün. Yəni hava iqlimi əlverişli idi ki, amma bunu biz e, bir teatr işçiləri olaraq bu zorluqları gördüksə, o zaman Kuzaladan kaçanlar neler çekmişler onları bir daha evet, evet, evet. derinden anlayabildim. Evet, evet. Yani gerçekten o filminizi ben izledim. O sahne çok etkileyici bir sahne olmuş. Oyuncularınızı, sizleri, proje müdürünüzü, hepinizi tebrik ediyorum. Peki hemen sizin bu konudaki görüşlerinizi almak isterim. Gençlere ne tavsiye edersiniz? Bu tür çalışmaları yapmalılar mı? yapmalarının ne faydası var? Ben bunu bir e, söyledim. E, yani bugün şunlar olsun, biz galip geldiği öz topraklarımızı azad ettik düşmanlardan ama e, bu demek değil ki biz başımıza gelen faziyeleri de unutmalıyız. Ve bunu herkes bilir, herkes de söylüyor ki Hocalı faziyesi 20. asrın en büyük faziyelerinden biridir. 20 yanvarda büyük faziyeler yaşadı. Hocalı facia yani başımıza gelen bu faciaları unuttuksa, yani geleceği olmaz bunun. Her başa gelen unutulursa olmaz böyle bir şey. Gençlere de ümumiyyətlə hər kəsə mən öz adımla, yani benim düşüncem bu ki, bu günleri belə başımıza gelen bu faciaları unutmaya ve eşsinə gelecek nesillere, gelecek büyüyen çocukların her bir aşılamamız lazım. Yusup ee, Yusuf Bey size de teşekkür ediyorum. Şimdi izin verirseniz ben diğer Elşat Bey'e geçmek istiyorum. Siz de hoş geldiniz Elşat Bey. Elşat Bey'den şu noktada bizi aydınlatmasını rica edeceğim. Gelecek projeleriniz nedir? Gelecekte böyle projeler yapmayı düşünüyor musunuz yoksa bu proje farklı bir şekilde mi devam edecek? Teşekkür ederim. Təbii ki, gələcəkdə də bu səpkidə, bu yönümlümdə bizim layihələrimiz davam eləməkdə olacaq, inşallahın izniylə. Və bizim növbəti proyektlərimizdən biri də, eee, fikirləşdiyimiz budur ki, eee, Azərbaycanın 44 günlü zəfər yürüşü ilə əlaqəli olacaq bir ya oyunmu, ya belə bir, eee, film, eee, bir e, proje yapma planlaştırır inşallah. Gelecek, gösterecek onu bize. Eçer Bey, e, peki sizin gençlere ne tavsiyeniz olur e, tiyatroyla ilgili? E, Bakın Yusuf Bey de aynı şeyleri söyledi. Dedi ki biz e, bu yaşanan soykırımı, yaşanan faciaları genç nesle aktarmak zorundayız. Ki kocalı Soykırım filmini kısa metrajlı filmi de çekerken sanırım bunu amaçladınız. Sizin tavsiyeniz ne olur bu noktada? Yani e, tiyatro e, ele bir sanatçı bunu e, hamı bilir, hamı iyi bilir ki tiyatro canlı sanat ve tiyatro en zamanda e, büyük Atatürk'un söylediği gibi e, zamanın aynası. E, Biz də öz əlimizdən ilə, e, təqdirdə çalışacağıq ki, e, tarixdə baş vermiş e, faciaları, soyqırımlarımızı, tarixdə baş verəcək e, ha, vermiş hadisələri, olayları gənclərin e, diqqətinə teatr vasitəsilə, e, kiçik e, e, həcmli filmlər E çekmek ile sunmakla gençleri tarihten nelerin e, belə deyək ki melmatlandırak melmatlar olsun. Evet, bilgi, e, bilgi evet, vermek. Hepinize teşekkür ediyorum. Elbette çok önemli bir çalışma yapmışsınız. Gerçekten de tarihini unutan gelecekten bir şey beklemesi çok zordur. Çünkü bakın Azerbaycan'ın tarihi özellikle e, hakikaten sıkıntılı bir e, geçmiş var. Yani e, Çar döneminden başlayan bir baskı var. Komünist sistemde yine aynı baskılar devam ediyor. Bağımsızlık istekleri Baltık Cumhuriyetlerinde e, hoşgörüyle karşılanırken Ruslar tarafından e, Azerbaycan'ın bağımsızlık e, istekleri e, kanla, e, silahla susturulmaya çalışılıyor. İşte 20 yanvar olayı bunun en e, belirgin örneğidir. Ama bütün bunlara rağmen ben Azerbaycan halkını sizin şahsınızda tebrik ediyorum. Türkleri, oradaki Türkleri durduramadılar. Azerbaycan Türkleri ayağa kalktı, tanklara karşı durdu. 20 Ocak'ta durdu. E, çok şükür işgal edilen topraklarımız bugün kurtarılmış. E, ancak hala katillerin bir kısmı cezalandırılmamış. Ben e, sizlerden tiyatro ekip olarak onu özellikle rica ediyorum. E, yaşayan katillerin mahkemeler önünde, uluslararası mahkemeler önünde cezalandırılması için. E, gerekli çalışmalar yapmanızı özellikle rica ediyorum. Evet bu 45, 44 günlük zafer e, çok parlak bir zafer, e, çok kesin bir zafer, net bir zafer. E, ama katillerin de yargılanmasını özellikle istiyoruz. Belki o zaman rahatlayacağız biraz. Çünkü bir kızımızın, e, bir çocuğumuzun derisini soydular ve bunu kitaplarında yazdılar. Binlerce kişiyi öldürdüler. İşte. E, Yusuf Bey anlattı, orada o sahneleri canlandırırken çektiğiniz sıkıntıları e, ne kadar zor olduğunu gördünüz. Ve o gün çıplak ayakla kaçan insanların yaşadığı problemi düşünelim. E, Allah ölenlere rahmet etsin. E, kalan gazilerimize siyahat diliyoruz. E, Ali Bey, sizin gençlere tavsiyeniz ne olur? Ben e, sizin gençlerle ilgili görüşünüzü alıp, programı sonlandırmak istiyorum. Metin Bey, ben de hemçinin e, genç nesler neyi arzuluyordum? E, genç nesli bugün e, biz ki, genç neslin vatanperver ruhla büyümesi, onların sabahlı olması, vətənə gereli evladlar olması için o gençliği bugün en esası e, müflak şekilde onların her biri sabahlı olmalı, dünya görüşü olmalı. Ve olan e, bu hadiselerin her birini onların dikkatine çatırmak satır, lazımdır ki, zaman zaman bu hadiseler unutulmasın. Yani bu bir tarihtir. Bu tarihi biz yaş zaman zaman yaşamışız. Bu unutkanlık başımıza çok şey getirip değil. Ona göre genç nesler en birinci tövsiyem sabatlı olmalı, bilinçli olmalı. Bilinçle, sabatla her şeyi elde etmek olar. Onlara hem işe, e, vatanperver ruhta büyümeyi, vatanın, e, torpağın, elin, obanın kadrini bilmeyi, ve gelecek nesiller bu bütün bu olan yüksek keyfiyetleri aşılama arz Çok teşekkür ediyorum Ali Bey. Yusuf Bey sizin son sözlerinizi alalım. Bizim Ali Müellim Elşad Bey söyledi ve biz de size teşekkür ediyoruz ki sizin simanızda dünyanın her bir yerinde olan Azerbaycan diasporasını, Azerbaycan derneklerine teşekkür ediyoruz ki Bu soyqırığı, bu fəcialəri dünyada yaymaqda öndəsiz. Bir daha sizə təşəkkür edirik. Və arzu eləyirik ki, bundan sonra inşallah Azərbaycanın qələbə günlərini, qələbə xəbərlərini yayasın bütün dünyaya. İnşallah, inşallah, inşallah hep ona şey yapacağız. Əlçək e, bəy, sizin e, son yürek sözlərinizi alsaq, e, təşəkkür edirik. Önce, e, dikkat gösterdiğiniz için bizler için vaxt ayırdığınız için e, Azerbaycan'ın elbette de Türk dünyasının tarihinde önemli yer tutan ister e, soykırıma olsun ister zaferle bağlı ilgili e, günlerin belə dünyaya çatdırılması için sunduğunuz bu o, online internet üzerinden sunduğunuz bu programa e, uzun ömür arzuluyoruz e, ve Sizlere bir daha teşekkür edirik. Bir daha teşekkür edirik. Çok sağ olun, var olun. Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili gençler, Gence Devlet Drama Tiyatrosu'nun proje müdürünü ve yönetmelerini dinlediniz. Bakınız, üç aydın kafadan size gelen tavsiye net olarak şu. Tarihinizi unutmayın, geçmişinizi unutmayın. Geçmişte yaşadığınız eziyetleri de, sıkıntıları da, zaferleri de unutmazsanız geleceğinizi inşa ederken çok daha net çok daha düzgün bir şekilde e, istifade edeceksiniz. Yaşamınız daha kolay olacaktır. Bundan sonra umarız Azerbaycan'ın e, zafer haberlerini e, hep beraber izleriz. E, hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.